Merhaba, bugün sen E F C beşte Fenerbahçe Kariyer serimizin on ikinci bölümüne karşınızdayım. Hatırlarsanız Kayserispor'la maç yapmıştı. Bu bölümde sadece en amazda E F C beşte Fenerbahçe Kariyer gelmişti. Görecek kariyer sizi böyle izlediğiniz tavsiye arkadaşlar hatırlarsınız. Bir önceki bölümde arkadaşlar e, Kayseri ile maç yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. Ve on altı sıfır yenmiştik arkadaşlar. Ve şimdi ise arkadaşlar bugün Avrupa Ligi'nde maçımız olacak. Athletic Bilbao ile maçımız olacak. Bakalım nasıl maç olacak, hep birlikte göreceğiz. Oraya doğru gidelim. Hadi bakalım. Evet, on iki Aralık Perşembe günü maçımız varmış. Athletic Bilbao ile maçımız olacak. Maça gitti. Maç öncesi diyoruz. Ve T E T olarak oyna diyoruz. Hadi bakalım. Geçen hafta bu yine çok iyi bir izlenme aldık. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. İnşallah bu bölümde güzel bir izlenme alır. Ve iki bin yirmi dördün son E F C beş Fenerbahçe Kariyer bölümü olacak. Sene haftaya bugün de iki bin yirmi beşin ilk E F C beş Fenerbahçe Kariyer bölümü de sizlerle birlikte olacağım. Hadi bakalım.
The atmosphere is building as two sides worthy of the biggest stage get ready.
Antrenmanlardayız. E F C beş Fenerbahçe Kariyer bu bölümünde UEFA Avrupa Ligi'nde Athletic Bilbao ile maçımız olacak ve Fenerbahçe Stadyumunda, Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda kapışacağız.
A warm welcome on what is a lovely evening for football. I'm Guy Mowbray and I'll be joined for commentary by Sue King, the former England forward.
Fenerbahçe'nin kendi stadyumunda oynayacağız.
And we're all set for another UEFA Europa League fixture here.
Hadi bakalım. Bakalım bölüm kaç kaç bitecek.
It's Fenerbahce and they play Athletic Bilbao.
Yeah, thanks. Well, the fans have enjoyed some lovely football in this competition.
Szymański ve top şimdi İrfan Can Kahveci'de.
If they can replicate that in the first ninety minutes, they should be guaranteed a place in the knockout phase.
Ben ona pas istedim ama verdi mi bilmiyorum. Ve offside. İlk offside'ımızı aldık.
Let's see if they can get the job done here today.
Yapacak bir şey yok. Evet, topu kaptık. Alamadık.
Play just breaking down a little here. Here's the Fenerbahce lineup.
Yeah, it looks like a four three three, and they are really good out wide. The relationships with both wingers and fullbacks are great, and the latter constantly providing overlaps to create.
Sofyan Bat. Sofyan Bat pas attı.
Oh, what an opportunity this is!
Aa, atamadık.
And still the chance might come.
Atletico Bilbao'nun kalecisi kurtardı.
And the defence tidies up nicely.
Top şimdi onlarda.
Well, the table shows the scenario for the home team today. Can they secure their spot in the knockout stages?
Topu aldık şimdi Oosterwolde'den sonra top bende şimdi.
Yeah, but they are gonna need help to progress.
Yine top onlarda.
All they can do is focus on the job in hand, try and win today, and hope the other result goes their way.
Szymański. Szymański'den pas istedim. Ha, top.
Oh, the flag's up. That will be offside.
Attı ama gene offside sayıldı. İki kez offside yedik. Daha maça başlar başlama, başlamaz. Şimdi devam ediyoruz.
And they've got it back now.
Bu arada arkadaşlar yeni yılınızı tekrardan kutluyorum.
There's a sense of real urgency to This attack. Chance to go ahead. Well, that hasn't taken long.
Ve gol! Attık golümüzü.
In front already.
İşte budur. Attık valla. Ve kahve içen için size bir hareket yaptık.
Well, here we can see it again, and he shows great ability to get past his man.
Az önce gördüğünüz gibi.
And then once he's through, there's never any doubt, was there?
İşte budur be.
Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
yedi numara Tet. Maçın on beşinci dakikasında golünü attı.
And the game restarts with the score one nil.
Topu aldık şimdi. Gidiyoruz.
In behind, can he finish? But he's failed to hit the target.
Atamadık. Bu sefer atamadık.
Oh, that's a big chance missed that. This game very much still in the balance.
Top şimdi Athletic Bilbao'yla.
And unable to retain possession.
Alexander Djiku top şimdi bende.
Pushing forward now to make the right choice. And that's where it ends. Good pressure this high up the pitch.
Hayda, bana foul yaptılar.
Free kick awarded here, the refs viewed that as a foul.
Maalesef bana foul yaptılar. Bakın bana yaptılar
No yellow card for that one.
Well, he's just given him a warning, but I think that will be the last one he'll get.
ama şimdi serbest vuruş bizde.
Beaten easily here.
İrfan Can Kahveci atabilecek mi?
Passed that in nicely. He's given it.
Maximin de atacaktı, atamadı.
Penalty.
Penaltı sayıldı. Bu arada geçen bir penaltı yapamamıştık.
And I'm struggling to believe that. No red card.
Evet, şimdi penaltıyı biz mi kullanacağız gene?
Well, he's got to go for that, surely. It's a very lucky one.
Aynen, geçen bölümde olduğu gibi.
There's clearly no cover, so it's a red for me.
Hedefi alalım, atalım. Şöyle yavaşça.
To make it two nil. Oh dear, it's hard to believe we've just seen that.
Atamadık gene. Yine geçen bölüm yaptığımız gibi yapamadık.
Well, it's a shocking miss.
Yapacak bir şey yok.
It's not even close, guy.
Sağlık olsun.
Poor, poor effort.
Geçen bölümde penaltı yapamamıştık. Bu bölümde de yapamadık. Yani şu iki bölümde yapamadık penaltıyı. Normalde arkadaşlar penaltılarda bayağı iyiyimdir.
Goes on, pass to defender. Can he finish?
Ve gol!
Well, he's got two now, and he's playing a starring role here.
Attık golümüzü. En azından goller açısından iyiyim. Penaltı açısından da normal şartlarda iyiyim.
Well, here's the replay, and just look at the way he glides past the defender.
Bakın şimdi nasıl attığımızı izliyoruz.
Makes it look so easy.
Gördüğünüz gibi
And then through on goal, he decides to go for power.
Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde yine kendini kanıtlıyor.
Absolutely smashes it past the keeper. And you have to say it was a good finish.
Böylelikle.
And we're back underway at two nil.
Bu arada altı maçta kırk gol. Şu Avrupa Ligi maçlarında. Süper Lig maçlarında biz yüzü geçtik. İnşallah Avrupa Liglerine geçmesini istiyorum bu seride.
A little sloppy with the ball there.
Şimdi top bizde. Szymański. Top bende tekrardan. Ve ha hasta önce kapı, kapıyordu diyordum. İrfan Can Kahveci attı şu pası.
Buendia open space here.
Osayi Samuel. Top şimdi bende.
Super tackle.
But the danger not dealt with.
Szymański de atamadı.
Danced at the pitch there, but only himself to blame, really.
Bu arada ben bu oyuna gerçekten Türkçe spikerin gelmesini istiyorum.
And play is dismissed.
Biliyorsunuz yakın zamanda eFootball iki bin beşte ve U F L'de gelmişti. Fakat onlarda biraz daha gelişmesi lazım o Türkçe spikerlerin.
This has to be.
İnşallah E F C yirmi beşte de bekliyorum yani Türkçe spikerin olmasını.
Must finish.
Şu an maçı ben oynuyorum ve spikerini beni spiker olarak düşünün arkadaşlar.
The approach play looked encouraging. Good defending to snuff out any threat.
Ben şu an spiker, spikerciyim. Ve top şimdi bizde ve offside.
And that's offside, really, on the wrong side of the defenders.
Maalesef offside.
Really nicely played. What can they do with this now?
Bu bölümde üçüncü offside'ı yiyoruz galiba, aynen. Maçın başında iki, iki offside yedik. Bu, şimdi üçüncü offside yedik ve gol.
He's beat his marker here. Genuine chance. And there's the hat-trick. He'll be taking the match ball home.
üç sıfır Fenerbahçe önde.
Well, if we take another look, he just glides past his man.
Golümüzü attık bu arada, izleyin.
The defender just can't live with him.
Ya arkadaşlar gerçekten yapıyorum ben bu sporu ya.
And it's a brilliant finish. He strikes through the ball. The keeper has no chance.
Attığım gollere bakın.
It's a superb finish.
İşte budur. yirmi dokuzuncu dakikasında gol attık bu arada.
And the game restarts with this, as good a first-half performance as you're likely to see.
Üçüncü golümüzü.
Oh, he's done well to get past his man. And they've scored again.
Bir gol daha geldi.
It's become a question of just how many they'll get.
Dördüncü golümüz oldu. dört sıfır. Bir gol daha geldi.
Well, we can see it again now.
Bakalım nasıl yapmışız.
He does so well to slip past his man, leaves him stranded. And what a finish.
İşte budur be.
He goes for power. It was never in doubt. He just looks so confident running through.
And unable to retain possession.
Fred. Top bende.
Now, this has to be another goal.
Bir gol daha geldi.
And the sort of day supporters dream of and will savour for a long, long time.
beş sıfır oldu.
Well, here we can see it again. And he shows great ability to get past his man. And then once he's through, there was never any doubt, was there? Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
They need to be better on the ball than that.
Maximin. Sofyan Amrabat. altı maçta kırk üç gol bu arada bizde. Yani şu Avrupa Ligi maçlarında altı gol attık. Bakalım sonraki Avrupa Ligi maçlarında kimler olacak?
He's drifted into a useful position here.
Szymański top bende.
And they went too soon.
Ve offside.
It's offside.
Dördüncü offside yedik. Ya bu bölüm gerçekten inşallah beğeniyorsunuzdur.
And it's been cut out. There's the turnover.
Her bölüm dediğim gibi inanılmaz bir bölüm oluyor.
Working hard to win it back there. There's a chance for the breakaway here.
Devam ediyoruz.
Durdurak bilmeden devam ediyoruz diyordum ki müdahale, müdahale ettiler oradan bana.
And the forward progress continues.
İrfan Can Kahveci atamadı.
Oh, that was hit hard, and it's gone over the top.
İrfan Can Kahveci oradan bir uzun bir pas attı.
Well, it's a brilliant attacking display. So much quality in the final third, and the finishes have been really clinical.
Ama maalesef atamadı.
The back line just doesn't have the answers. They need to organise themselves quickly, or this could be a heavy defeat for them.
Oosterwolde Sofyan Berat top Szymański'de.
A free kick awarded here. The refs viewed that as a foul.
Bu arada foul yaptılar.
Oh, could be a chance here.
Top şimdi tekrar onlarda Athletic Bilbao'yla İrfan Can Kahveci.
Plenty of space to attack now.
İrfan Can Kahveci alamadı.
Promise of something happening is over. Pressing worked.
Osa Szymański
To push in behind. Can he finish?
top bende, şimdi atabilecek miyim? Ha, atamadım. Maalesef atamadım. Offside. Beşinci offside yedik. İlk yarıda.
Good work to recover possession.
Szymański top bende.
Found nicely and in.
Ve gol!
One more to the total, and there's no sign of them stopping there.
Attık golümüzü. Bir önceki attığımız gol maalesef offside'e sayıldı. Ama bu sefer atmayı başardık. Şimdi nasıl attığımızı izliyoruz.
Well, here we can see it again, and it's a really cool finish. He didn't overthink it, just made his mind up and slotted it home.
İşte budur be. Ve ilk yarıyı altı sıfır tamamlamış olduk.
And there goes the half-time whistle. A bright, positive performance so far. Interesting to get your take.
Bakalım ikinci yarıda kaç sıfır bitecek.
Yeah.
Yalnız bu maç beş offside yedik şu ana kadar.
And we're back underway for the second forty-five.
Bir de penaltı yedik. Penaltı da yapamadık ama olsun. Penaltı yemiş bu vaziyetteyiz. Fred güzel bir savunma yapacaktı ama yapamadı.
Moving forward under no real pressure.
Alexander Djiku alacaktı, alamadı.
And stopped in their tracks with a change in possession.
Top şimdi bende. Maximin, alan sahip Maximin. Top taça, top taç oldu şimdi.
And out of play it goes for a throw-in.
Şimdi Athletic Bilbao'da kısa bir kısa diyelim oyuncu değişikliği oldu.
Sebastian Szymanski.
Top bende. Yine kaptılar.
Possession lost just at the point of something happening. Not a lot of time for him.
Sofyan Berat, top şimdi bende.
What a chance here.
Durdurak bilmeden devam ediyoruz. Ve gol!
And they've scored! A goal to get the stadium jumping.
Attık golümüzü, işte budur be. Vallahi attık. Şimdi nasıl attığımızı izliyoruz.
Well, here we can see it again, and this is what he's capable of given the time and space. You've got to question the defending.
İşte budur.
Could they have got a tackle in earlier?
Evet.
It's a wonderful solo effort, though.
Oyun bize de oyuncu değişikliği oldu.
Bit sloppy in possession.
İrfan Can Kahveci oyundan çıktı. Dušan Tadić oyuna girdi ve at gol.
There it is. Dispatched well, much to the delight of the fans.
Bir gol daha attık. Yalnız o nasıl bir goldü? Oyunu bir daha izlemek istiyorum. Şimdi bir dakika.
Well, here it is again, and he just makes it look so easy, doesn't he?
Nasıl atmışım o golü? Bir daha izlemek istiyorum.
Skips past the defender like he wasn't there, and then coolly slots it home.
Of. Bu gole on üzerinden puan verecek olursam on üzerinden on vermek isterim. Gerçekten inanılmaz bir gol. Gördüğünüz gibi
And unable to retain possession.
o iki kez kaptım.
He's in here. It's in.
Ve bir gol daha.
A well-taken goal. And no wonder he's off celebrating.
dokuz sıfır oldu. İkinci yarıya gerçekten güzel başladık.
Here's the replay. It's poor defending, but you can't take anything away from the movement and the calm finish.
İşte budur.
It's a really nice goal, that.
And the hard work pays. Now, this has to be. And it's there.
Bir gol daha.
And he's put that one away very nicely indeed.
ona sıfır. Yalnız böyle coştum ben gerçekten.
Well, here's the replay, and just look at the way he glides past the defender. Makes it look so easy, and it's a brilliant finish.
İşte budur.
He strikes through the ball. The keeper has no chance. It's a superb finish.
Sanchez. A little sloppy on the ball there.
Szymański.
Just needs the composure now.
Filip Kostić oyuna girdi ve gol!
Oh, it's a goal. And it was really nicely finished.
Yine attık golümüzü. Bir gol daha atarsam altı maçta elli gol olacak.
Well, here's the replay, and what a run this is. They just couldn't get anywhere near him. And then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well.
İşte budur be.
And they need to be better on the ball than that.
Şu an kırk dokuz gol.
Allowed to go a long way with this. Oh, a great chance.
Atamadık.
The ball is still alive. A nice cutback. Maybe now. Great save.
Hayda atamadık.
That's what he's there for.
I just don't think you can believe that that's not got in, but he's met his match with the keeper.
Korner.
His superb reaction to kept that one out.
on altı şut mu almışız gerçekten? İnanılmaz.
There still could be something happening here.
Sofyan Bert. Top bende şimdi. Ve gol!
And they've scored! A goal to get the stadium jumping.
Attık golümüzü. Yalnız top öyle nasıl girdi oraya?
Well, you can see it again here.
Bir izleyelim.
You can't give the ball away like that.
In the defensive third. It's really sloppy, just a lapse of concentration, and they've been made to pay for that.
Oo, top böyle direkten girerek girmiş. İzliyoruz görüntüleri. Gördüğünüz gibi tam şu delikten içeri girdi. Daracık bir yerden.
In behind, can he finish?
altı maçta elli golü galiba tamamladık aynen. Eli tamamladık. Bir tane daha geliyor ve gol.
Here it is. Dispatched well, much to the delight of the fans.
Bir tane daha geldi. on üç sıfır oldu durum. Wow, şu dakika başı gol yapmayı çok seviyorum.
Well, here's the replay. You do have to feel for the keeper, though. He's been completely exposed, but once he's through, it's a neat finish, very cool and collected.
İşte budur.
A little careless there as the ball changes hands. Oh, they've lost it. The attack is over. Found nicely and in. Surely.
Szymański.
It's in.
Szymański de attı.
A well-taken goal. And no wonder he's off celebrating.
Szymański attı. Arkadaşlar Szymański'nin attığını izliyoruz.
Well, if you watch it here again, it's a lapse in concentration.
Fenerbahçe'de en sevdiğim oyunculardan.
He gets caught in possession and then he's been punished. The coaching staff will be so disappointed watching that again.
Szymański öyle bir attı ki golünü. Sebastian Szymański attı valla.
Fenerbahçe'nin golü elli üç numara Szymański.
Ratingimiz bu arada on. Şu sağ üstte gördüğünüz gibi.
Ball taken away from them.
Hayda.
That's a great bit of pressing, and away they go. What a chance here. And it's there.
Ve gol!
He's put that away very nicely indeed.
Attık golümüzü. Bu bölüm rekor mu kırıyoruz Avrupa Ligi'nde? Herhalde rekor kıracağız gibime geliyor.
Well, here it is again. It's shocking defending, you have to say. The keeper's left in an impossible position, and no wonder he's furious.
İşte budur.
It's a really poor goal to concede.
E şimdi bizim takımlar bile Atletico Bilbao'yla değişiklikler oldu.
Fenerbahçe'nin golü. Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on üç numara Fred. Bit sloppy in possession. Oyuna dahil olan dokuz numara Edin Dzeko. Sevgili futbol severler, Well, that was a firm one, but it seems a fair one.
Edin Dzeko oyuna girmiş. Fred oyundan çıktı.
This has to be. Oh, it's a goal, and it was really nicely finished.
Ve gol! Attık golümüzü. Bir gol daha attık. Şimdi nasıl attığımızı izliyoruz.
Well, here we can see it again. Sometimes when you're through one v one, it's easy to be caught in two minds.
İşte budur.
He was just really composed and The keeper had no chance.
O yalnız kaleci tuttu ama gene top kaleye girmeye başardı.
Fenerbahçe'nin golü. Okay, it's time to cross to Alex Scott now because there's been a goal elsewhere.
Ya şu goller için dev bir like bekliyorum sizden.
It's another goal for Nice. They're ahead by two now, with just over ten minutes left to play.
Thanks to Alex for the update. Struggling to keep the ball there. Sebastian Szymanski.
Ayda. Foul yaptılar bana.
Free kick awarded here. The refs viewed that as a foul.
Gerçekten foul yaptılar.
The high press working very effectively.
Filip Kostic.
Great chance here.
Top bende.
Could be now.
Atamadık. Kaptılar.
The defence does its work.
Ve güzel bir pas attılar. Sofyan Amrabat.
They've got it back now. And the attack is over.
Hayda.
Really good defending. This could be dangerous.
Yine offside yedik.
It's offside here.
altıncı offside'ımız. İlk yarıda daha çok offside yemiştik. Şimdi bu ikinci yarıda bir offside aldık.
That's not a bad looking ball.
Toplamda altı offside.
Moving forward under no real pressure.
altı kere offside nedir ya gerçekten anlamadım.
And stopped in their tracks with a change in possession. Now there could be a chance to counter.
Hayvan niye pas atmıyorsunuz? Heh. Sonunda. Kapısları gibi kapıyorlar bunlar da.
They've given it away here.
Sofyan Amrabat. Top bende şimdi. Allah. Yine kaptılar. Bir gol daha gelir mi?
Just needs the composure now.
Bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir mi geldi?
And he scored! A goal to get the stadium jumping.
on yedi sıfır oldu.
Well, here we can see it again, and it's a really cool finish.
on yedi sıfır oldu. Geçen bölümden bir, bir puan daha,
Didn't overthink it, just made his mind up and slotted it home.
bir sayı daha aldık.
A little sloppy on the ball there.
Geçen bölümden bir sayı daha.
Now, this has to be.
Hatta iki sayı aldık.
There it is.
on sekiz sıfır oldu.
Dispatched well, much to the delight of the fans.
Bu bölüm gerçekten rekor kırdık arkadaşlar. on sekiz sıfır. Athletic Bilbao'yu böyle yenmiş olduk.
Well, here's the replay. It's poor But you can't take anything away from.
Ve maç bitti arkadaşlar.
Comes to an end with the home fans in a positive mood.
Athletic Bilbao'yu on sekiz sıfır yenmiş olduk.
That's the win they came to see.
Well, that was a dominant performance.
İki gol daha attı, atsaydık yirmi oldu ama yetişemedik, yapacak bir şey yok.
And the hard work pays off. They won the ball.
Bu bölüm gerçekten rekor kırdık. on sekiz sıfır yaptık. Athletic Bilbao'yu böylelikle yenmiş olduk. Ve arkadaşlar bir sonraki bölümde Gaziantep'te maç yapacağız arkadaşlar. Ee, daha fazla E F C beşte Fenerbahçe Kariyer gelmişse gücü kariyer izlemenizi sağ olsun arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar hepinizi yeni yılınızı kutluyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki E F C beşte Fenerbahçe Kariyer yeni bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.